Serdar Turgut, Amerika'da ilk büyük kavga Türkiye üzerine olacak. Trump yönetiminde ulusal güvenlik ve dışişleri konusunda etkin olması muhtemel isimleri dün yazdım. Her zaman kolay anlaması mümkün görünmeyen bu ekibin ilk politika testi Türkiye üzerine olacak. Başkan Trump bölgemiz hakkında tutarlı bir politika oluşturabilmek için öncelikle Türkiye hakkında yakın danışmanları arasında bir konsensüs oluşmasını talep edecek. Şu aralar Trump'ın takımından sızan bilgiler işin içinde Suriye'de olduğundan Türkiye hakkında yönetim içinde bir görüş birliğine hemen varılabilmesi kolay görünmüyor. İşte yeni yönetimdeki görüşler. Bunun nedenini anlatmaya madde madde girişeceğim ve böylece resmi politika oluşmaya başladığında neyin neden olduğunu da rahat anlayalım. Mike Flynn, ulusal güvenlik ve dış politika üzerine şu an Trump'ın en yakınındaki isim. Bu nedenle ya Ulusal Güvenlik Danışmanı ya da Dışişleri Bakanı olacak. Flynn, Türkiye'nin bölgede en güvenilir müttefik olduğunu düşünüyor. Bu görüşünü Amerika Kongresi'nin bulunduğu Capitol Hill'de adını alan ve bu onun dünyasını anlatan The Hill gazetesine yazdığı makalede ifade etti. Türkiye'nin bölgenin önemli ve Amerika'nın işbirliği yapması gereken bir güç olduğunu da söyleyen Mike Flynn, ayrıca Amerika'nın Türkiye'nin istediği fetö liderini geri vermeyerek bu kadar önemli bir ülkeyle arasını bozmaması gerektiğini de söylüyor. Bu konudaki sözlerini ayrı bir yazıda analiz edeceğim. Yeni yönetimde bu kadar önemli olan bir ismin Türkiye hakkında böyle düşünmesi bizler açısından sevindirici tabii ki. Ama bölgede işbirliği denilince işe Suriye'de giriyor ve Suriye denilince de işler biraz karışıyor. Suriye politikası. Trump, biz DAEŞ'la savaşıyoruz. Suriye'de DAEŞ'la savaşıyor. Biz DAEŞ'tan tamamen kurtulmak zorundayız ve şu anda Rusya, Suriye ile tamamen işbirliği içinde diyerek şimdilik iki önemli politikanın işaretini verdi. 1. Başkan Trump, CIA'nin sürdürmekte olduğu Suriye'deki muhalif güçlerin silahlandırılması ve eğitilmesi operasyonuna hemen son verilmesi gerekiyor. Çünkü bu muhalif grupların ne olduğu konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bazıları El-Kaide türü örgütlerle de bağlantılı olabilir diyor. 2. Trump ayrıca Amerika Suriye'de Rusya'nın önünü kesmemeli ve orada güvenliğin sağlanmasında Rusya'ya güvenmeli de diyor. Dediğim gibi bunlar başkanın üzerinde düşünülmesi için ortaya attığı politikalar, daha sonra gizli istihbaratlar kendisine verilince değişme olasılıkları da var. Ama bunlar değişmediği takdirde Mike Flynn her ne kadar Türkiye ile müttefikliğe önem verse de bu politikaların o müttefikliğe ne kadar uygun olacağı da şüpheli. Çünkü Türkiye'de Suriye'deki muhalif güçleri destekliyor ve eğer Amerika bölgede Rusya'nın önünden çekilirse Suriye'de Esad'ın daha da güçlenmesi sürecine girilecek. Bunun da Türkiye'yi pek hoşnut kılacağını söylemek zor. Bu olası politika değişikliğinin yeni yönetimde yine önemli bir görevi olması beklenen muhtemel Dışişleri Bakanı John Bolton tarafından da desteklendiğini söylemeliyim. İran. Trump bu denklem içinde bölgede sadece İran'ın etkinleşmesini ve güçlenmesini istemiyor. Obama yönetiminin İran'la yaptığı nükleer anlaşmanın bir felaket olduğunu ve iptal edileceğini vurguluyor. İran'a yönelik bu tavrın Türkiye'yi mutlu etmesini bekleyebiliriz. Yeni takım ayrıca Musul operasyonunun da beklendiği gibi gitmediğini, planda hatalar olduğunu düşünüyor. Bu da Musul operasyonunun dışında tutulmuş Türkiye'ye ileride biz size söylemiştik deme imkanını verir.
Reince Beyaz Saray Müdürü. Dün Beyaz Saray Müdürü olarak Steve Bannon'ın veya Reince Priebus'un atanacağını yazmıştım. Bu en önemli yönetim pozisyonunda Steve Bannon gibi uç görüşlerin insanının ne yapacağı belli değildi. Bu yüzden dün anlattığım gibi merkeze yakın yerleşik düzeni iyi tanıyan Reince Priebus gibi ılımlı bir ismin Beyaz Saray'da devamlı Trump'ın yanında duracak olması Amerika ve dünya için çok iyi oldu. Trump, Steve'in de gönlünü almak için onu baş stratejist olarak atadı. Gülen'in geri verilmesi. Yeni yönetimde ya Dışişleri Bakanı ya da Ulusal Güvenlik Danışmanı olması beklenen Mike Flynn, önemli müttefikimiz ve bölgesel güç Türkiye'nin istediği gibi Fethullah Gülen'i geri vermeliyiz deyince hepimiz haklı olarak heyecanlandık tabii ki. Bunun duyulmasından sonra FETÖ'nün avukatları hemen harekete geçerek Trump'ın dava hakimlerine baskı yapmamasını istedi. Sadece bu bile Pensilvanya'da bir umutsuzluğun, bir paniğin olduğunu gösteriyor. Bu da doğal çünkü FETÖ seçim yarışında tamamen Hillary Clinton'ın başkanlığa seçileceğini oylamıştı. Paravan şirketlere Clinton'ın kampanyası için bağışlar yaptırdı. Avukatları Clinton'ın en yakınındaki kişi olan John Podesta'nın kardeşi Tony Podesta ile birlikte kurduğu Podesta Group adlı şirketi FETÖ'nün lobisini yapmak için tuttu. Amerika'da Türkiye'ye ve AK Parti'ye yakın olan iş adamları da Hillary Clinton'ın kampanyasına bağış yapmak istediklerinde John Podesta seçim kampanyası çalışanlarına bir e-mail göndererek bu bağışların alınmamasını istedi. Anlayacağınız Hillary Clinton başkan seçilseydi Türkiye'nin FETÖ liderini geri alması çok zor, belki de imkansız olacaktı. Şimdi ise bunun yolu açılıyor gibi görünüyor. Ancak Mike Flynn The Hill gazetesindeki yazısının hiçbir yerinde gönderme gerekçesi olarak Türkiye'de yapılan darbe girişimini göstermiyor. FETÖ liderinin Amerika için bir tehdit olduğunu belirtip bu nedenle Türkiye'ye geri verilmesi gerektiğini vurguluyor. Belki bu konuda Türkiye'nin çıkarlarını savunan avukatların bunu da göz önüne almaları gerekebilir. Serdar Turgut, Habertürk.